Yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz yeni videomuza. Bugün Göktürk ve babasıyla bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Böyle 3 tane bardağımız var. Babası bu bardaklardan birisine bu hayalet suratı saklayacak değil mi Göktürk? Göktürk de hangisine sakladığını bulmaya çalışacak. Yapabilecek misin?
Yaparım diye düşünüyorum.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Bu oyunun adına ne dedik biz? Bul karayı al parayı değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi...
Okulda nasıl ödülleri kazanıyorsam onu da kazanırım.
Tamam ama şimdi masanın üzerinden in. Masanın üzerine oturulmaz.
Bunu ben yapayım.
Gökay çıktı.
Arkadaşlar.
Hadi Gökay çıksın bari.
Arkadaşlar bu oyun şöyle.
He.
Bir gösteriyorsun.
Gösteriyorsun hangisine koyduğunu. Sonra karıştıracak babası. Göktürk de karıştırdığı bardaklar içerisinde.
Ama takip edeceğiz.
Evet, gözüyle takip edecek. Karıştırdığı bardaklar içerisinden hayalet suratı bulmaya çalışacak değil mi Göktürk? Hadi bakalım.
Hayalet surat benim olur.
Bul karayı al parayı başlasın. Şimdi babası koydu arkadaşlar ve gösteriyor hangisinin içine koyduğunu. Ve döndürüyor. Bakalım Göktürk hayalet suratı babasının döndürdüğü şeyler içerisinden bulacak mı? Arkadaşlar <laughs> ilk de buldu. Şimdi bul karayı al parayı da birisini buldu. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Hangisine koyacak? Bakın baştakine koyuyor arkadaşlar. Ve çeviriyor. Göktürk de gözüyle tabii ki de takip ediyor bul karayı al parayı. Siz de takip edin arkadaşlar. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Bakalım arkadaşlarım bulabilecek mi Göktürk hangisinde? Bul karayı al parayı. Aa, ikincisinde de buldu arkadaşlar Göktürk. 5'te bitecek. 5'te 5 yapabilecek mi? Hadi bakalım arkadaşlar Göktürk. Üçüncüye geçiyoruz.
5'te 5 yaparım.
Gösterdi Göktürk. Takip edin. Arkadaşlar siz de takip edin. Ben takip edemiyorum Göktürk şu an. Gözüm karıştı. Bulamıyorum ben. <laughs> Arkadaşlar ben de gitti. Aa, Göktürk nasıl takip ediyor? 3 oldu Göktürk arkadaşlar. Bense 0.
Annem beni böyle göz çalıştırması yaptı arkadaş.
Evet arkadaşlar, Göktürk okuması için de göz çalıştırması yaptırıyoruz Göktürk'e.
Tamam.
Gösterdi yine ortadakine koydu Göktürk. Siz de takip edin aynı zamanda arkadaşlar. Bakalım bulabilecek misiniz? Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. <laughs> Bakalım bulabilecek mi Göktürk? Arkadaşlar 4'te 4 yaptı ya, çok iyi takip ediyor. Bul karayı al parayı oyununu çok güzel oynuyor.
Hangisine koyacağım?
Bu son oyun. Bakalım Göktürk ne yapacak? Hangisine koydu? Başa koydu bu sefer babası. Çok hızlı çeviriyor babası. Arkadaşlar siz de takip edin ama. Göktürk'le birlikte siz de takip edin arkadaşlar. <laughs> Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Aa, olmadı. Şaşkın babası. <laughs> Bakalım Göktürk hala bulmaya devam edecek mi? Bu son arkadaşlar. Bakalım. Siz de aynı zamanda takip edin ama. Ve yine ortaya çıktı. Baştan başlıyor.
Ha, acaba
Karıştı mı Göktürk?
karıştı ya.
Karıştırdı bu sefer sanki. Bakalım babası bulabilecek mi? Karıştırmış bu sefer. Bul Parayı Al Parayı'nın beşincisinde de 5'te 5 yaparak kazandı Göktürk. Göktürk bu oyunun liderisin ya. Tebrik ediyorum seni. Ben bulamıyorum arkadaşlar ama Göktürk gözüyle o kadar güzel takip ediyor ki buluyor. <laughs> Gökay da çıktı. Yaşasın. Sevinçlerini kutluyorlar. Bay bay yapın.
Bay bay.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Baba bak.